Zeliha. İsmail, küçük ama baba yadigarı olan tamirhanesinde oto tamiri ve bakımı yaparak kazanıyordu ekmek parasını. 31 yaşında iyi bir baba, iyi bir koca, iyi bir oğul, iyi bir kardeş, her şeyden önce iyi bir insan olmaya çalışıyordu. Askerden yeni geldiği zamanlardı. Annesi Mesude Hanım görüp, araştırıp çok beğendiği, temiz, saf, su gibi, peri gibi bir kız. Öyle güzel, öyle iffetli, becerikli. Bu zamanda böylesi her kula nasip olmaz dediği Zeliha ile evlendirmişti. Şanslıydı. İso da, Zeliş de mutluluğu yakalamışlardı. Üstelik iki de dünya güzeli prensesleri olmuştu. Mesude Reyhan 9 yaşında, Münevver Elvan 7 yaşındaydı. İki annenin de ismini koyabilmişlerdi. Böylece isim kavgasına son vermişlerdi. Yoksa abisinin hala sürüp giden çocuklarının isim kavgasına dönecekti. İsmail babasını 5 yıl önce bir trafik kazasında kaybetmişti. Öyle severdi ki rahmetliyi, öyle hayrandı ki. Andıkça yüreği sıkışıp gözleri dolardı. Latif Bey de oğlu İso'yu diğer çocuklarından biraz daha önde tutardı. İsmail'in ağabeyi İhsan, ablası Meryem ve küçük kardeşi Mustafa da bu gerçeği her fırsatta babalarının yüzüne vurup "Senin tek çocuğun var zaten, göz bebeğin İsmail. Bizi, üçümüzü de İso'nun eşantiyonu olarak vermişler sana," der. Hem laf sokar hem de sitemle karışık gülüp eğlenirlerdi. İsmail yapı olarak babasının karakterini taşıyordu zaten. Görünüş olarak da gün geçtikçe rahmetli Latif Bey'e daha çok benzemeye başlamıştı. Göbeği salmış, saçlarının önleri açılmaya başlamıştı hafiften. Kır düşmüştü sakallarına şimdiden. Ama gözleri, gözleri hiç değişmiyordu. O mülayim, utangaç, bal rengi, iri çocuk gözleri. Hep aynı saflıkta bakar, sarıp sarmalardı.
Uzun boyluydu İso. Çocukken hep fasulye sırığı diye dalga geçerler. O da gelip annesine şikayet ederdi. Mesude Hanım da aman desinler oğlum, bunu mu dert ediyorsun? Bırak desinler. Bak Ferit'e, ona da fasulye sırığı diyorlarmış. Ama var mı ondan daha yakışıklısı? Bütün kızlar ona aşık. Senin boyunu posunu kıskanıyorlar. Bakma sen o yaramazlara. Büyüyünce görürler hepsi, diyerek teselli ederdi Mesude Hanım. O da aşıktı Tarık Akan'a. Ferit şöyle, Ferit böyle, boy boy posterlerini biriktirirdi. Bütün filmlerini ezbere bilmesine rağmen tekrarlarını ilk kez izlermiş gibi aynı zevkle izlerdi. Meryem ablası İsmail'den 2 yaş büyüktü. Liseyi bitirmişti ve uzak akraba oğlu Ergün'e aşık olmuştu. Ergün karizmatik bir gençti. Ağzı iyi laf yapıyordu. Meryem'in ruhuna hitap etmeyi, kalbine girmeyi başarmıştı. Meryem üniversiteymiş, kariyermiş, aklına bile getirmiyordu artık. Ergün'le gizli gizli buluşup konuşuyorlardı. O sabah ekmek almak için çıkıp aşağı caddenin ucundaki parkta Ergün'le buluşmuştu Meryem. Samimi bir şekilde oturup gelecek hakkında planlar yapıyorlardı. İsmail ablası ekmeklerle dönmeyince babası kızmasın diye peşinden gitmişti. Biliyordu parkta buluştuklarını. Meryem kardeşini karşısında görünce çok tedirgin oldu. İso ablacığım, merhaba. Ya yanlış anlama gülüm, oldu mu? Yani bak tanıyorsun Ergün abini de, yabancı değil. İnan kötü bir şey yapmıyorduk, konuşuyorduk sadece, diye kıvranmaya başladı. İsmail, merhaba Ergün abi. Tabii ki sizi tanıyorum ama böyle park köşelerinde biraz, biraz tuhaf. Yani ayıp olmuyor mu? Sokakta görüşmek yerine akrabayız. Akrabayız nasıl olsa. Eve de gelebilirsin. Ayrıca böyle yaparsan ciddiyetinin de kanıtı olur. Alenen konuşur, anlaşırsınız. Ailemizi de biliyor, tanıyorsun. Ablamın mutluluğu önceliğimizdir. Buyur, buyur bugün benim davetlim ol. Kahvaltıyı birlikte edelim.
Ablasını ekmeklerle birlikte önden gönderdi. Arkadan sohbet ede ede Ergün'le eve geldiler. Annesine seslendi. Anne, anne bak, yolda Ergün abiye rastladım. Kahvaltıya davet ettim, deyip buyur etti. Mesude elinde çaydanlıkla mutfak kapısından seslendi. Aa, hoş geldin Ergün oğlum. Nasılsın bakalım? Hayriye ablam nasıl? Emrullah eniştem de iyidir inşallah. Geç yavrum geç. Yabancı gibi durmasana öyle. Ergün İso sayesinde eve ilk adımını atmıştı. Meryem İsmail'i bu yüzden de daha çok seviyordu. Yaşından çok daha olgun bulurdu kardeşini. Ergün daha sık gelir olmuştu artık eve. İso usulca annesine konuyu çıtlattığı için rahatça gelebiliyordu ve uzun uzun konuşup birbirlerini tanıma fırsatı buluyorlardı. Artık bu işin adını koymanın vakti geldi dediler ikisi birlikte ve Ergün ailesine bu akşam açacaktı konuyu. Nasıl istenecekse isteyelim artık. Ben evlenmek istiyorum diyecekti. Meryemsiz duramıyorum deyip boyun bükecekti. Yaptı da. Bu akşam kız istemeye geleceklerdi. Hazırlıklar tamamlanmış. İhsan Bey ve Mustafa laci takım elbiseleriyle kıdemli memur gibi. Latif Bey gri takımıyla emekli öğretmen gibi. Mesude Hanım da bayramlık bej elbisesiyle sanki bir muallime hanım gibiydi. İlk mürüvvetlerini görmeyi bekliyorlardı. İso her zamanki gibi spor şık giyinmişti, rahattı. Heyecandan zangır zangır titreyen Meryem açık kahverengi saçlarını maşa yardımıyla dalgalı yapmış, hafif bir makyajla yüzünü canlandırıp yeşil bluzun altına lacivert etek giymişti. Çok sevimliydi. Açık kahve gözlerini kocaman kocaman açarak İso'ya sordu. Nasıl olmuşum ablam? Güzel olmuş muyum? Ne olur uymayan bir şey varsa, göze hoş görünmeyen bir şey varsa hemen söyle değiştireyim. Söyle gülüm, erkek gözüyle bak. Ha? Nasıl olmuşum? Nasıl olmuşum? Diyerek kendi etrafında bir tur döndü. İso, melek gibi olmuşsun benim güzel ablacığım.
Hiç çirkin bir şey senin yanına yaklaşabilir mi? Çok güzelsin, çok. Ergün abi çok şanslı diyerek saçlarıyla alnının birleştiği noktaya kocaman bir öpücük kondurdu. Meryem, "Oh, şans öpücüğümü de aldım. Bana havada karada ölüm yok artık" diye gülümsedi. Etekleri zil çalıyordu. Bu arada kapının da zili çalıyordu. Gelmişlerdi. Meryem'in titremesi daha da şiddetlendi. İso, "Sakin ol abla. Yabancı değiller ki. Sakin ol" dedi ve kapıyı açıp misafirleri buyur etti. Sıcak, samimi bir sohbetten sonra Emrullah Bey, "Allah'ın emri, Peygamber Efendimizin kavliyle kızınız Meryem'i oğlum Ergün'e istiyorum Latif abi. Uygun görürsen bahtiyar olurum, şeref duyarım" dedi. Latif Bey'in istihbarat servisi Mesude Hanım iyi çalışıyordu bu konuda. Konu hakkında kapsamlı bilgi sahibiydi. Kızının da bu oğlanı istediğini biliyordu. Araştırıp soruşturmuş, kötü huyunun olumsuz yönlerinin olmadığını da netleştirmişti. Nihai kararını bildirmek için seslendi. "Meryem, Meryem, kahvelerimizi yap da ağzımız tatlansın yavrum." Yani onaylanmıştı. "Güzel bitirelim bugünü" deyip yüzükleri çıkardı Emrullah Bey ve Latif Bey'le birlikte iki gencin parmaklarına takılan yüzüklerle birbirlerine söz vermiş oldular. 4 ay sonra yapılacak olan nişan töreninin ilk adımlarıydı bunlar. Aradan 4 ay geçti.